Ne yaptığımızı anlayıp sorgulayan sizlerin bizleri değerlendirdikten sonra içten gelen bir arzuyla, bir zorlama olmaksızın verdiğiniz ödül olarak değerlendiriyoruz. Bütün çalışanlarım şunu öncelikle biliyor. Maltepe beş yüz bine yaklaşan nüfusuyla, elli iki kilometre kare alanıyla kalabalık, sorunları çok olan ama bu sorunlarını aşmak adına özveriyle çalışan bir takımın yönetiminde başta ben ve diğer arkadaşlarım olmak üzere özenle, özveriyle çalışarak bugünlere getirdiğimizi hepimiz biliyoruz. Bu aldığımız ilk ödül değil ama son ödül de olmayacak, onu da biliyorum. Çünkü çalışanların gerçekten değerlendirildiğine inandığımız bir dünyada sadece cezalandırma değil, ödüllendirmenin de var olduğuna inandığımız bir dünyada bizim tekrar ödüllendirebileceğimize olan inancımız çalışmalarımızın getirdiği sonuçlarla paralel olarak gidecektir diye düşünüyorum. Şu gerçeği biraz da arkadaşlarıma paylaşmak istiyorum. Dört yılı aşan bir süre içerisinde burada yaptığımız projelerle, insanlarımıza verdiğimiz hizmetlerin kalitesiyle neler yaptığımızı sorguladığımız zaman arkadaşlarım şunu her zaman dikkatle izlesinler diye düşünüyorum. Aldığımız ödüllere bakalım. Bir, ikinci yılımızda anket yapmışlar bizden habersiz. Türkiye'nin onuncu başarılı belediyesi olmuşuz. Sonra yine hiç farkında olmadan yine bizi izleyen, sorgulayan, irdeleyen, yine bir başka objektif anketler yapan Objective Research Center firması ki tanımıyoruz, yine yapılan hizmetleri değerlendirmiş ve Türkiye'nin en başarılı dokuzuncu belediyesi olarak seçmiş. Bütün bunları düşündüğünüz zaman yaptığınız işlerin çok önemli. Belki siz yaşamın içerisinde bunları yaparken çok farkında olmayabilirsiniz. Bu normal bir hizmettir diye düşünebildiğiniz bütün hizmetlerin aslında ödüle layık olduğunu, gözlendiğinizden dolayı da bunları değerlendiren kurumlar olduğunu bileceksiniz. Bir arkadaşımın çok önemli bir sözü vardır.
Biz reklamı sevmeyen insanlarız. O yüzden bunlara da inanırız. Şöyle söyler o arkadaşımız, benim inancıma göre diyor, iyi insanların sessiz orduları vardır. Biz inanıyoruz iyi olduğumuza ve bizim de sessiz ordularımız olduğuna inanıyoruz. Çünkü halkı için halkına üreten, onlarla paylaşan ve onları huzura, onları mutluluğa kavuşturmak için çalışan insanların da bir gün değerlendirebileceğini herkes bilmelidir. Bizler bu çerçeveden baktığımız zaman bu ödüllerin bizleri kamçıladığını, bizleri yaşam içerisinde rahatlattığını, bazen bizi yargılayan ve bizleri savcı karşısına çıkaran çevrelere karşı da daha güçlü olduğumuzu gösteriyor. Bu güçlülüğü bize verdiğiniz için I T F'e ben son olmayacak ama bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten bizleri bu şekilde rahatlattınız. Düşünebiliyorsunuz, belki Alman arkadaşlarımız şaşıracaklardır ama burada karşınızda bu ödüle layık görülen bir belediye başkanı on çalışanıyla birlikte geçen yıl savcının karşısına senfoni orkestrasından dolayı yargılanmak üzere çıkarıldı. Bunları lütfen <laughs> Almanlara izah etmekte güçlük çekeceğinizi biliyorum ama bunları lütfen onlara anlatalım. Bir ilçede senfoni orkestrası kurdu diye yargılanan, herhalde bunun için ödül alan tek belediye başkanı da benim, bundan da onur duyuyorum. Evet. Şunu da herkes bilsin, bu on arkadaşımla ben üçüncü mahkemeden sonra aklandık. Onların istediği anlamda aklanmadık. Biz yüreğimizde zaten aktık. Doğru olduğumuzu, bu işin nasıl yapılması gerektiğini bilerek yapan insanlar olarak temiz olduğumuzu bildiğimiz için aklandığımızı söylüyoruz. Yoksa bazılarının gözünde zaten hala aklanmamış olabiliriz. Çok önemli değil. Önemli olan bizim bu işi yaparken niçin, nasıl ve neden yaptığımızdır. Bunun da bilinciyle arkadaşlarımın, bize inanan arkadaşlarımızın, dostlarımızın bizim sadece bundan dolayı yargılanmamız değil, başka şeylerden dolayı da yargılanacağımızı ama bunların sadece yüreklerinde, yüreksizliklerinde var olan yargılama olduğunu bilmenizi isterim. Onların yürekleri ancak buna yetiyor. Sevgili Koordinatör Sayın Bayram, bahsettiniz. Ülkemiz şu kısa süre önce önemli bir Kavgadan geçti. Bu kavga yılların birikimi olan gerici kamplara karşı, Cumhuriyet düşmanlarına, Atatürk düşmanlarına karşı gençliğin artık dur demek istediği, yeter artık dediği bir kavganın tezahürüydü. Yoksa sevgili gençlerimiz orada üç tane ağaç için mücadele etmediler. Orada Atatürk'e küfreden bir başbakan biliyorlar, var. Orada Cumhuriyet'in değerleriyle uğraşan, Topçu kışlası kurarken gericiliği simgeleştirdiğini bilen bir başbakan olduğunu biliyorlardı. Ona dur demek için gençler ayağa kalktılar. Bizim apolitik dediğimiz, bir şeyi bilmiyorlar, bilgisayardan gözlerini ayırmıyorlar, telefonlardan başka bir şey yok dediğimiz o gençler, o çocuklarımız bizi aldı oralara sürüklediler. Biz yeniden altmış sekiz ruhuyla yaptığımız kavgaları onlar vasıtasıyla öğrendik, yeniden hatırladık. O gençlerin mesajını biz biliyorduk ama asıl mesajı alması gerekenler aldı mı diye bir bakmak gerekiyor. Hala ülkeyi kindarlıkla yöneten, kindarlığı dindarlık zanneden, yanlış bir Müslüman anlayışın peşinde olan bir başbakan, ülkeyi bölmeye çalışan bir başbakan varken Avrupalıların bunu desteklemesini, bunu hala kucaklamasını biz anlamış değiliz. Sosyal demokrat anlayış Avrupa'nın var olan anlayışıdır. Çağdaşlık yine Avrupa'nın anlayışıdır. Peki bu gericilere kucak açan bir Avrupa'yı biz nasıl değerlendirmeliyiz? Önce bunları sorgulamaları gerekiyor. Ama biz Avrupa'yı geçmiş tarihimizde de biliyoruz. Kurtuluş Savaşı'ndan da biliyoruz. Onlar o kapitalist toplum, o kan emici toplum ülkemizi parçalamak, ülkemizi yutmak için de bize gelmişlerdi. Orada da cevabımızı Mustafa Kemal'le verdik. Şimdi bugün Avrupa'ya iletilen cevap gençlerin cevabı olmalıdır. Gençlerin mesajını almayan başbakanı değil, gençlerin mesajını Avrupalıların almasını bekliyoruz. Gençlerimiz ne dedi, neyi sorguladı, neyi irdeledi temeline bir bakmak lazım. Ama bunları Avrupalıların bakabilmesi adına önce Mustafa Kemal'i anlamaları gerekiyor. Mustafa Kemal'in devrimlerini anlamaları gerekiyor Avrupalıların. Bunu anlayabilirlerse o zaman çocuklarımızın, gençlerimizin verdiği mesajı iyi alırlar. Yoksa Mustafa Kemal'siz o mesajları almaları mümkün değil Avrupalıların. Sevgili dostlarımız, konuklarımız ve sevgili çalışanlarımız, evet bizler ülkemizin, Gelecek kuşaklarda daha sağlıklı büyümesi adına çaba gösteren, halkımızın refahı ve onların daha güzel günler görmesi adına çaba gösteren bizler, emeğe saygılı, emeğin insanlarımızın hayatında önemli bir yeri olduğuna inanan bizler, gün gelecek emeğin en üst değerde değerlendirdiği bir ülkede yaşıyor olmaktan dolayı mutlu olacağımız bir ortamı bekliyor olmaktan dolayı da huzurluyuz, mutluyuz. Bizler bunu yaparken sevgili arkadaşlarımız hep bilirler, bunu övmek olarak söylemiyorum. Türkiye'de yaptığımız sözleşmelerle hem işçilerimizi hem memurlarımızı Avrupa'nın belki bile düşleyemeyeceği